Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Yeni bir videoyla yeniden sizlerleyiz. Videomuza geçmeden önce emeğe saygı olarak kanalıma abone olup videolarımı like edip kanalımıza destek olursanız çok sevinirim. Burak Özçivit ve Fahriye Evcen'den yeni bir foto geldi. Ben de anında görür görmez sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Yepyeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımızı takipte kalmayı unutmayın.